Evet, Elyesa ve diğer oyuncunun adı ne? Senin adın ne?
Mustafa.
Muhammed Mustafa. Tek isim kullanalım. Hangi ismi kullanalım?
Bunu.
Bunu mu?
Evet.
İki oyuncu teke tek maç oynayacaklar. Tek kale maç yapacaklar. Adın ne?
Elyesa.
Kaç yaşındasın?
6.
Senin adın ne?
Muhammed Mustafa.
Kaç yaşındasın?
8.
Hadi bakalım. Ver, kaleci başlasın. Hadi başla. Evet, topu ilk olarak Elyesa aldı. Elyesa topu kaybetti. Muhammed Mustafa. Lan oğlum nereye atıyorsun sen? Out out, bekle bekle.
Out.
Ver ver, hadi ver. Topu Elyesa aldı. Çok çekişmeli geçiyor. Top Muhammed'in eline değdi ama olsun, bir şey olmaz. Muhammed bizdendir. Top kalecide. Ben de Bal Ligi spikerleri gibi anlatıyorum. Kusura bakmayın. Muhammed, Muhammed. Penaltı. Muhammed elinle niye alıyorsun? Muhammed çekil, Elyesa vuracak. Bekle şimdi. Bekle şimdi, dur. Ben vur deyince vur. Hadi vur. Abi bu nasıl gol ya? Bu gol da yenilmez ki. Hadi başlıyorlar tekrar. Topu yine. Evet, Muhammed aldı. Hadi Muhammed, kale çek, kale çek.
Güzel atma. Yapma.
Çok güzel çekişmeli geçiyor. Bence Muhammed alır bu maçı. Muhammed rastgele vuruyor. Muhammed rastgele vurma.
Out.
Hadi Muhammed Mustafa, atarsın sen. Olsun olsun.
Atmayı
Bugün yemek yememiş.
Hayır.
Bugün ekmek yememiş, ondandır. Şurada çok büyük çekişme var. Şöyle başlarında durayım. Tutmak serbest. Foul yapmak serbest.
Gol! Gol! 2-0! 2-0!
Evet, maç 2-0. Olsun Muhammed Mustafa. Senden yana umutlarımız tükenmedi. Bizim umutlarımız var ancak Muhammed <laughs> Bizim umutlarımız var ancak Muhammed Mustafa'nın pek umutları yok.
Dokundu, dokundu. Devam, devam.
Kaleci sen de oranı buranı kaşıma, gördüm. Olmadı, fol fol, olmadı, fol fol. Penaltı. Bak adam orada düşmüş, biz görmedik ama. Adam kendiliğinden düşmedi ki. Kim seni düşürdü? VAR'a gidiyoruz, penaltı.
Penaltı. Ama 2-0.
2-0 olsun, şimdi 2-1 yapar.
Aferin lan kaleci. Böyle şike tarihte görülmemiş. Aferin.
Bilerek gelmedim.
Oo, bilerek yemiş. Helal olsun.
Elini alma.
Bir şey olmaz. Orada top çıksın diye eline aldı. Bir şey olmaz. Devam devam. Eline değmedi Muhammed'in. Muhammed Mustafa'nın eline değmedi. Bence maçı penaltılar belirlesin. Şu anda 0-0.
3, 1, 2.
Abi olmadı ya. Bekle bir dakika. Şimdi sen Mamo'nun yerine 5 dakika oyna. Maçı 3-3 yap, penaltılara gidelim. Hadi Mamo gel kaleye geç. 4-1 oldu. Adam ayaküstü gol atıyor ya. Evet, yeni oyuncu, sen kaç yaşındasın?
12.
Adın ne?
Adem.
Tamam Ademciğim. Şu anda 4-1 yenilgi var. Maçı berabere getir, penaltılar yapacaklar. Şu anda 4-1 yeniliyorsun.
Ben de kaleci olacağım.
Şu anda 4-1 yeniliyorsun. Maçı berabere getirmeye çalış. 2 dakikan var. Hadi başla. Mamo başlat. Olmaz. Olmaz. Gelişine vurulmaz.
Birazcık oynamalı.
Birazcık oynamalısın. Topu alıp arkadan getireceksin.
Vursana mami.
Ha bak böyle işte. Elyesa tek kale kurallarını öğrenmiş galiba. Aziz Allah. Evet. 5-1 oldu. Yalnız ezan okunuyor. 2 dakika mola.